Sevgili anne ve baba, bugün Noel arifesindeyiz. Bütün gün evimizi ve sizleri düşünüp durdum. Bu nedenle kalbim büyük bir üzüntüyle doldu. Buradaki her şey ise oldukça korkunç ve umutsuz bir durumda. Açlık, açlık, açlık. Her tarafta pislik ve üzerimizdeki sayısız bitler. Sovyet uçakları bizleri gece gündüz bombalıyor ve düşman topçusunun bir an için bile durduğunu hatırlayamıyorum. Eğer kısa bir süre içerisinde büyük bir mucize olmazsa yakında burada öleceğimi biliyorum. Bazen Tanrı'ya dua ediyor, bazen de beni buraya getiren kaderime en ağır küfürleri edip duruyorum. Burada her şey oldukça anlamsız ve absürt duruyor. İçinde bulunduğumuz böyle bir durumdan nasıl ve ne zaman kurtulabiliriz? Bir insan böyle bir şeye nasıl dayanabilir? Yoksa bu yüce Tanrı'nın günahlarımız için üzerimize gönderdiği acımasız bir ceza mı? Sevgili anne ve baba, biliyorum, bu mektubu sizlere hiç yazmamalıydım. Fakat uzun zaman önce bütün cesaretimi kaybettim. Nasıl gülümseyebileceğimi unutalı çok zaman oldu. Artık sadece sarsılmış ve titreyen bir sinir demetinden başka bir şey değilim. Buradaki herkes tıpkı bir transa girmiş gibi yaşıyor. Eğer bu mektubu yazdığım için askeri mahkemeye çıkarılacak ve kurşuna dizileceksem, bu olay çekmiş olduğum dayanılmaz ızdırabı sonlandırarak üzerimdeki dayanılmaz yükü atmama yardımcı olacaktır. Burada bulunduğum süre içerisinde Tanrı'nın sözlerinin gerçek değerini anladım. Bize bugünün rızkını ver Tanrım. Burada günlük kumanya olarak sadece yüz gram, neredeyse bir dilim ekmek alabiliyorum. Hele hava sıcaklığı eksi otuz beş derecedeyken bunun nasıl hissettirdiğini sizlere tarif edebilmem imkansız. Artık buradan kurtulabileceğime dair hiç umudum kalmadı. Sizlerden tek isteğim, öldüğümü bildiren bir mektup alırsanız asla ağlamamanızdır. Birbirinize karşı her zaman merhametli ve nazik olun. Tanrı'nın sizlere vermiş olduğu nimetler için her gün şükretmeyi unutmayın. Onbaşı Bruno Kaligo, Alman altıncı Ordusu, Stalingrad, bin dokuz yüz kırk iki.